Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir müşterimizin aracı. Silecek çalışmıyor ve elektrik tesisatında sıkıntı var diye aldık aracı. Araç da mübarek. Yanmamış yer kalmamış. Silecek motoru yanık. Sigorta, farlara giden soket kısmı yanık. Ufacık bir şey için alıyorsunuz. O çalışmıyor, bu çalışmıyor. Arabanın her yeri ek. Yani şuraya bakın ya. Her yer ek, her yer bantsız. Yani bu arabanın yanmadığına şükretmek lazım. Soketler kavrulmuş. Şöyle hangisiydi? O kadar ortalık karıştı ki. Hangisi, şu mu? Aynen. Far soketi. <clears throat> Yani kavrulmuş. Bunu temizledim. Bu şekilde. Komple oksitlenmiş. <clears throat> Ya böyle bir şey olamaz. Gösterge vidaları yok. Kırık. Yani bunların hepsini tamamlayacağım, yapacağım, edeceğim ama ya bu nedir abi? Bu nedir abi? Göstergeye led çekmek nedir ya? Ya Mercedes salak mı abi? Şurada iki tane ampul koymuş ya Mercedes. Ya demek ki koskoca Alman mühendisler bunu biliyor. Arabadan söktüklerimiz. Bu nedir ya? Ya biz bunu asansörde kullanmıyoruz, lanet olsun ya. Bu kadar dandik malzeme. Ya sen Mercedes binincisin ya. Böyle bir şey olamaz ya. Orijinal sileceğini yapamamış. Parası yok herhalde. <clears throat> Önceki sahibinin. Buraya dandik bir silecek takmış. Abi ben diyorum ya, paranız yoksa Mercedes'e binmeyin ya. Diyorum yani. Paran yoksa Mercedes'e binme. <clears throat> Kaput açma. Burayı inşaat demiri bağlamış. Kaç para ya? 100 lira, 200 lira ya. Şuna bak ya. Neyse. <clears throat> Benim elimde güzel bir şeyler olacak. Ama böyle bir şey yok. Böyle bir vurdum duymazlık yok. Yani neresine elimizi atsak arabanın elimizde kalıyor. <clears throat> Nereden başlasak? Yani bu işe torpido